Belediye başkanına güvenmenizi istiyorum. Ben bu yetkiyi alacağım ama burada bir suistimal, bir istismar, bir güveninizi halel getirme gibi bir davranış içerisinde olmam mümkün değil.
Mersin Büyükşehir Belediye Meclisi'nin olağanüstü toplantısında tansiyon yükseldi, gergin anlar yaşandı. Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer'in iki yüz elli milyon T L'lik borçlanma yetkisi istediği toplantıda karşılıklı sert ifadeler kullanılırken tartışmalar ve karşılıklı ithamlar üzerine Cumhur İttifakı borçlanma talebine ret vereceğini oylama öncesinde açıkladı. Başkan Seçer toplantıda iki yüz elli milyon T L'lik borçlanma talebine ilişkin yaptığı açıklamada teklifin Plan ve Bütçe Komisyonu'na gittiğini ancak belirli bir sürede komisyonda karar çıkmadığı için meclise resen getirdiklerini söyledi. Alacakları meclis kararının bir önceki yılın gelir bütçesinin yeniden değerlenme oranının yüzde onuna tekabül eden kısmını kullanma izin verdiğini belirten Seçer, iki yüz elli milyon lira borçlanma talebiyle geliyoruz ama aslında biz yüz yetmiş beş milyon lira meclisin kararıyla borçlanma yapabileceğiz. Bunun üstü borçlanma talebimiz bakanlığın iznine bağlı dedi.
Belediye başkanına güvenmenizi istiyorum. Ben bu yetkiyi alacağım ama burada bir suistimal, bir istismar, bir güveninizi halel getirme gibi bir davranış içerisinde olmam mümkün değil. Haklı olarak yaptığınız basınla değerlendirmelerde başkanın bize hesap vermesi gerektiğini söylüyorsunuz. Ben buna alınganlık yapmıyorum. Çok doğru diyorum. Bütün başkanlar versin. on üç ilçe belediye başkanı şeffaf olsun. Tüyü bitmemiş yetimin hakkını helal etmiyorum. Helal etmiyorum. bir liralık lastiği on liraya satan, bir liralık civatayı on liraya satana tüyü bitmemiş yetimin hakkını helal etmiyorum. Bu Ramazan günü.
Seçer konuşmasının ardından meclis üyelerine söz verdi. Meclis üyelerinin konuşmaları sırasında zaman zaman tansiyonun yükselirken gergin anlar yaşandı. Toroslar Belediye Başkanı Atsız Avşin Yılmaz ve Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak'la Başkan Seçer arasında sert tartışmalar yaşandı. Başkan Yılmaz'ın Büyükşehir Belediyesi'nde işten çıkaranların sayısının iki bini geçtiğini ve bu çıkarmaların ideolojik olduğunu söylemesi, Başkan Gültak'ın ise Seçer'e psikolojim bozulmuş demesi gerginliğe neden oldu. Üslup tartışmalarının yaşandığı toplantıda ilçe belediye başkanları Seçer'i eleştirirken AK Parti Grup Sözcüsü Mevlüt Ekmekçi de Seçer'i meclis üyelerini azarlamakla suçladı.
Başkanım, sabahtan beri azar işitiyoruz. Dövecek gibi konuşuyorsunuz. Biz bu meseleyi beraber konuşarak anlaşacağımızı biliyordum. Ama farklı yere gidiyor.
Şimdi o kişiler kaç oldu? Açıklayalım onu da. Performans düşüklüğü sebebiyle ama tazminatsız olarak işten çıkarılan işçiler kaç oldu? O işçiler kapıda bekliyorlar. Sakın ha sakın borçlanma yetkisi vermeyin diyorlar. Sosyal medyadan bizi yazıyorlar.
Kimisi altı aydır işsiz. Birçok sıkıntıları var. Performans düşüklüğü gerekçe göz...
İtfaiye konusu da çok yani yazık.
Sayın Başkan, hoşunuza gitmeyecek şeyler söylüyorsam kusura bakmayın ama hoşunuza gidecek şeyler söyleyemem.
Yok yok yanlış söylüyorsunuz. Hoşuma hoşuma gidiyor yanlış, aksine hoşuma gidiyor.
Gerçeği söylemek zorundayım.
Yani borçlanma olmadı umarım. Umarım bu televizyonlarda, basınlarda Mersin'e borçlanma olmadı. Maaşları ödeyemedik. Borçlanma olmadı. Yanlış anlamayın, siz yapacaksınız diye söylemiyorum yani.
Doğru anlıyorum canım.
Ha, böyle olabilir diye ben ha ben doğru çok iyi anlatırım başkanım, merak etmeyin, edebiyatım iyidir.
Siz doğru anlatın, doğru anlarız.
Sorun değil. Eğer tasarruf tasarruf yap başkanım, bakın bu üslubunuz doğru değil.
E var da iktidar iktidar olmanın verdiği güçle konuşuyor.
Siz siz Vahap Seçer değilsiniz şu an. Şu an şu an siz şu an siz maalesef biraz psikolojiniz bozulmuş.
Güç zehirlenmesi. İktidarın gücüyle konuşuyor.
Biliyorsunuz ama o gülüş psikiyatristler çok iyi bilir. Normal bir gülüş değil. Mevlüt'e söylediniz ya. Hakikaten.
İade ediyorum.
Evet, aynen öyle.
Aynısını sen gönderdin, ben de sana iade ettim.
Ben de iade ediyorum. Evet, ben de iade ediyorum başkanım.
M H P Grup Sözcüsü Mahmut Tat ise borçlanma talebine ilişkin oylamadan önce teklife red kararı vereceklerini açıkladı.
İlçelerden geliyoruz.
E biz geçen borçlanmada da Ankara rüzgarına çarpıldık. İstanbul seçimlerine çarpıldık.
Yahu değil.
Şimdi neye çarpıldık? Şimdi neye çarpıldık?
Değil başkanım. Şimdi bu kararı arkadaşlarımızla oturduk, biz aldık.
Siz samimi olarak red verecek misiniz buna? Siz Mahmut Tat olarak samimi olarak red verecek misiniz?
Evet, şu an şu anki talep ifadelerine göre kullanım yeri, evet gözünüzün içine bakarak konuşuyorum.
Gözümün içine bakarak söyleyin. Evet. Samimi olarak red mi vereceksiniz?
Samimi olarak şu yatırımlarla ihtiyaç olmadığını, belediye bütçesindeki gelirlerin aynen öyle samimi olarak vermeyeceğim.
Direkt söyleyin. Direkt söyleyin, direkt. Açıkçası. Bırakın, hiç inandırıcı değil.
Aynen inandırıcı.
Ben o elektriği almıyorum, inandırıcı değil.
Başkanım şimdi şöyle.
Oylama öncesinde AK Parti Grup Sözcüsü Ekmekçi'nin kürsüye çıkarak bir konuşma yaptığı esnada C H P'li meclis üyeleri konuşmanın siyasi ve gündem dışı olduğunu belirterek müdahale etti. Salonda bir anda tansiyon yeniden yükselirken Ekmekçi sinirlenerek konuşmasını yarıda kesip AK Parti grubu olarak borçlanma talebine ret oyu vereceklerini söyleyip kürsüden indi.
Karıştı, karşılaştı, yılmadı.
Mevlüt Bey lütfen, lütfen arkadaşlar.
Yılmadı. Buraya gelirsiniz, burada buraya gelirsiniz, burada konuşuruz.
Arkadaşlar lütfen.
Oradan konuşmayın.
Tamam Mevlüt Bey, müdahale etmeyin. Hadi lütfen toparlayın siz de.
Mücadele etti. İçinizdeki hainler darbe yapmaya bile kalktı ama Sayın Cumhurbaşkanımız bahane üretmedi.
Haşim Bey. Me Mevlüt Bey. Mevlüt Bey toparlayın lütfen.
Hayır hayır, şimdi okumakla okumamanın farkını sizden mi öğreneceğim ben?
Arkadaşlar Mevlüt Bey. Mevlüt Bey. Lütfen, lütfen arkadaşlar.
O zaman bizim de okumama gerek yok.
Arkadaşlar.
Bizim kararımız red.
Arkadaşlar lütfen oturun.
Karşılıklı atışmalar devam ederken C H P'li Mezitli Belediye Başkanı Neşet Tarhan da bir çıkış yaparak bu tablonun Mersin'e yakışmadığını belirterek oy kullanmadan gideceğini söyleyip salonu terk etti. Meclis üyelerini sakinleştirmeye çalışan Başkan Seçer, Tarhan'ın tavrına şaşkınlık içindeyim diyerek tepki verdi.
Bu Mersin burası değil. Maalesef üzülerek bunu söylemek istiyorum. Hepimiz bunun farkındayız. Sokağa çıktığımız zaman bütün partili arkadaşlar şu düzey maalesef ben kendi adıma konuşuyorum. Beni rahatsız etti. Çünkü Mersin halkını da rahatsız ettiğini sonuna kadar inanıyorum. O nedenle ben bu seviyede bulunmak istemiyorum ve oyda kullanmadan çıkmak istiyorum.
Şaşkınlık içerisindeyim. Şaşkınlık içerisindeyim.
Tartışmaları oylamaya geçiyorum diyerek kesen Seçer, iki yüz elli milyon lira borçlanma yetkisi talebini meclis üyelerinin oylarına sundu. Talep Cumhur İttifakı üyelerinin oylarıyla reddedildi.
iki yüz elli milyon T L borçlanma yetkisinin tarafıma verilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla reddedilmiştir.